Hepinize merhaba dostlar. Biliyorsunuz ki 2022 yılından bu yana Fed yüksek faiz artışlarıyla piyasalardaki parayı çekmeye devam etmişti. Ve buna karşılık olarak piyasalar ciddi anlamda düşüş göstermişti. 390 güne varan bir düşüş Bitcoin sergiledi. Nasdaq gibi dünyanın en büyük teknoloji hisselerin bulunduğu borsa endeksi yarı yarıya düştü. Meta, Tesla gibi şirketler 3 kat, 2 kat düştü. Peki bu düşüş nereye kadar devam edecek? Fed bu faiz politikasını tam tersine çevirdiğinde neler olacak? İşte bu videoda sizlerle beraber bunu konuşacağız arkadaşlar. Önce intro, ardından da hemen konumuza geçelim. Tekrardan hepinize merhaba diyerek konuya başlamak istiyorum. Arkadaşlar, Fed sıkı para politikasıyla gerçekten piyasaları olumsuz etkiledi. Bunu yapmak zorundalardı çünkü Amerika'da bir enflasyon ortamı oluştu. Para bolluğu, bu Covid zamanında ve Biden'ın seçim kampanyasındaki yüksek meblağdaki basılacak olan paranın vaat etmesi ve gerçekleşmesiyle beraber Amerika'da bir enflasyon ortamı oluştu. Fed aylarca bu enflasyon ortamının geçici olduğunu, faiz artışlarının yapılmayacağını söyledi ve ipin ucu kaçmaya başladığında geçici olmadığını, yüksek faizlerle geç kaldığımız süreleri de telafi edilmesi gerektiğini düşünerek yüksek faiz artışlarına gitti. Yıllar sonra, 10 yıllar sonra, 20 yıllar sonra 75 baz puanlık bir faiz artışı uyguladı. Amerika dolarının üzerinde o kadar yüksek bir faiz artışları vardı ki 20 yıl sonra Amerikan doları Euro'yu geçmişti. İşte bu doları değerlendirme çabası dolar karşısındaki tüm varlıkların değer kaybetmesine, gerilemesine sebep oldu. Bu varlıklar bitti mi, öldü mü? Tabii ki hayır. Sadece doların tahtının yukarı çıkmasıyla diğer varlıkların da aşağı inmesine sebep oldu. Çünkü endeksleri dolar karşısındaydı. Şimdi önümüze baktığımız zaman ne olacak? Neler yorumlayabiliriz? Her zaman dediğim gibi geçmişe bakarak geleceği yorumlayabiliriz. Tabii ki geçmişte bir ekonomik kriz yoktu. Geçmişte bir koronavirüsü yoktu. Rus-Ukrayna savaşı yoktu. Ama bunları da eklediğimiz zaman az çok senaryoları oluşturabiliyoruz arkadaşlar. Bu videoda da sizler için geleceğe yönelik Fed'in faiz artışlarını bitirdiğinde, faiz indirimlerine gittiğinde geçmişe baktığımızda ne olduğunu yorumlayarak geleceğe dair plan yapmaya çalışacağım. Bu plan tabii ki de benim kendi planım olacak. Siz de kendi araştırmalarınızı ve çalışmalarınızı yaparak kendinize bir plan uydurabilirsiniz, oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi sizlere lafı çok uzatmadan ekrana bir fotoğraf vermek istiyorum. Ve konumuz da aslında Fed Pivot arkadaşlar. Ne demek bu Fed Pivot? Arkadaşlar, Fed Pivot Kelime anlamıyla yani Amerikan Merkez Bankası'nın faiz politikasını veya para politikasını tam tersine çevirmesi anlamına geliyor. Yani 2022 yılından beri Fed biliyorsunuz ki sıkı para politikası uyguluyordu. Yüksek faiz politikası uyguluyordu. Yani Fed pivot noktasına geldiğimiz zaman artık bu sıkı para politikasından bol para politikasına veya esnek düşük faiz politikasına geçiş olacak. Faiz indirimlerine geçiş olacak. İşte bu noktaya Fed pivot diyoruz. Faiz politikasının para politikasının tam tersine dönmesi anlamına geliyor. Peki bu Fed pivot piyasaları nasıl etkiliyor? İşte bu gördüğünüz fotoğrafta Fed pivot aslında sanılanın aksine piyasaları etkiliyor. Aslında sanılanın aksine dememin sebebi ise arkadaşlar şu. Yani sıkı para politikasından bol para politikasına geçtiğimiz zaman piyasaların boğa yaşaması gerekiyor düşüncesi aslında bizim birazcık yanlış düşünmemize sebep oluyor. Tamam, bir noktada haklıyız. Bol para politikası piyasalara yükseliş olarak yansıyabilir. Ama bu Fed pivot noktası, yani ülkenin Amerika gibi dünya ekonomisine etki eden büyük bir ülkenin Merkez Bankası'nın para politikasını tam tersine çevirmesi anlık olarak piyasalara boğa etkisi yaratmıyor. Bu para politikasının tam tersine dönmesi, tam tersine dönmeden önceki sıkı para politikası büyük şirketleri, büyük ekonomileri ciddi anlamda zorluyor. Bakın Amazon 17.000 kişiyi işten çıkaracağını açıkladı. Meta 1000 kişiyi işten çıkarıyor. Apple alımları durduruyor. Büyük şirketler kriz yaşama noktasına geliyor. Margin call'lar ortaya çıkıyor. İşte bu noktada sıkılaşan para politikasıyla büyük sıkıntılar yaşayan şirketler, ekonomiler para politikasının tam tersine dönmesiyle bir şok etkisi yaşıyor. Bu şok etkisi piyasalarda dibe yaklaşmanın veya dibi buldurmanın noktası oluyor aslında. Yani biz hemen hiçbir veriye dayanmadan evet Fed faiz indirimlerine gidecek, yuppi işte piyasalar boğa yaşayacak. Bir geçmişe bakalım. Fed para politikasını tersine döndürdüğünde neler olmuş, bunların farkına olalım. Beklentilerimiz, hayallerimiz, isteklerimiz doğrultusunda hareket etmeyelim arkadaşlar. Çünkü hayallerimiz o kadar çekici geliyor ki evet Fed faiz indirimine gittiği anda Bitcoin 60 bin dolara soluksuz yükselişi başlayacak. Asla bu yanılgılara kapılmayın. Yani benim derdim size anlatmak bu. Öğrendiğimi sizlere aktarmak arkadaşlar. Çünkü ben de zamanında bu yanılgılara, bu tweetlere bilmeden başkalarının sözlerini inanarak yatırım yaptığım için büyük hayal kırıklıklarına uğradım.
İşte siz bu hayal kırıklıklarına uğramayın. Aa, neden yükselmiyor? Fed faiz indirimine geçti. Oysa ki piyasaların yükselmesi gerekirken neden yükselmiyor gibi ortada bilinçsizce dolaşmak yerine işte neden yükselmediğini siz de arkadaşlarınıza emin bir şekilde anlatabileceğiniz verilere dayanın. Verileri inceleyin. Bakın ben bugün Fed Pivot'ı incelediğim zaman diyebiliyorum ki Fed faiz politikasını, para politikasını tam tersine çevirdiğinde aslında piyasaların dibe doğru yolculuğu başlayacak. Dibi bulduracak. Orada yüklü alımlarımı yaptıktan sonra faiz politikasının tam tersine dönmesiyle beraber evet bir süre sonra o beklenen boğa, beklenen yükseliş gelecek. Ve ben de bir önceki boğada tecrübemi, bilgimi edindiğimde bu boğada da finansal özgürlüğümü sağlayabileceğim. İşte bunun siz de farkında olun arkadaşlar. Şimdi sizlere bir fotoğraf daha göstermek istiyorum. Bu fotoğrafta da arkadaşlar bu insanların birikimleri ve borç oranlarını görüyorsunuz. Arkadaşlar insanların parası diplerde. Net varlıkları diplerde. Herkes enflasyonla uğraşıyor. Herkes geçim derdiyle, herkes ayın sonunu getirmeyle uğraşıyor. Bizim ülkemizde olsun, yurt dışında farklı ülkelerde olsun, Amerika'da olsun global piyasada insanların cebinde kalan nakit az. Kimilerin parası piyasalarda eridi. Kimileri hodl yaptığı için bitcoinleri işte eridi. Diğer hisse senetleri eridi. Nakit olarak tuttuğu varlıklar eridi. Çünkü geçim derdiyle meşguller insanlar ve bu süreçte, bu grafikte bu insanlar nasıl hisselere, nasıl kripto varlıklara para aktarsın? Arkadaşlar bizim boğayı görebilmemiz için Fed'in pivot yaşaması gerekiyor. Bu para politikasının tam tersine döndükten sonra bol para politikasıyla belli bir süreç geçmesi gerekiyor ki insanların cebinde para kalsın. Adam bir ay sonra aa cebimde 200 TL kaldı deyip 200 dolar kaldı deyip hemen bunu piyasaya yatırmayacak. 200 dolar, 400 dolar, 500 dolar, 600 dolar, 1000 lira, 2000 lira, 3000 lira gibi paralara ulaştıktan sonra artık ben yatırım yapabilirim moduna girecekler. Bu da süreç alacak. Fed'in pivot yaşaması noktasındaki gerilemeyle beraber yüklü alımların yapılabileceğini görüyorum, öngörüyorum. Ben kendi açımdan öyle düşünüyorum. Siz de kendi yorumlamalarınızı tabii ki yapabilirsiniz arkadaşlar. Benim söyleyeceklerim bu kadar bu konu hakkında. Tabii ki 2023 yılı ile ilgili yakaladığım, öğrendiğim tüm verileri sizlere aktarmaya devam edeceğim. Videoyu çok uzatmamak açısından ve lafları da çok karıştırmamak açısından her veriyi her bir video şeklinde anlatmaya çalışacağım. Bu kanalda mümkün olduğunca basit bir şekilde, basit bir dille sizlere bildiklerimi ve öğrendiklerimi aktarmaya çalışacağım.
Siz de Fed Pivot kelimesini, terimini kesinlikle araştırın arkadaşlar. Belki benim de yanıldığım noktalar vardır. Ama işin geçmişe dayalı olarak baktığımız zaman görünen kısmı böyle. Fed Pivot olayını, yani para politikasının tam tersine dönme olayını yaşadıktan sonra gerilemeyle beraber ve o sürecin yumuşamasıyla, dünya ekonomisinin yumuşamasıyla beraber, para politikasının tam tersine dönmesiyle beraber tabii ki de boğayı hep beraber yaşayacağız. Zaten bu süreçte ayı piyasasında hayatta kalıp hala inanarak yatırım yapan, dolar maliyeti olarak yatırım yapan insanlar geleceğin büyük ihtimalle zenginleri olacak. Çünkü her kriz yeni zenginleri ortaya yaratacak. Bu süreç mümkün olduğunca uzun sürmeli. Benim kendi isteğim bu sürecin mümkün olduğunca uzun sürmesidir arkadaşlar. Çünkü ne kadar uzun sürerse o kadar kişi yıpranır ve piyasayı terk eder. Ve fiyatlar geriler. Çünkü kitlesel olarak insanları zengin etmezler. %5'lik kısım zengin olur. Ve bu %5'lik kısma sahip olabilmek için, girebilmek için sabretmemiz ve inançlarımız doğrultusunda yatırım yapmamız gerekiyor. Hangi para piyasasına inanıyorsak ona yatırım yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Diyelim ki ben bu ay 5000 lira para yatırdım. 10.000 lira para yatırdım. Ya arkadaşlar neden 3x, 5x, 10x yapmasını isteyeyim? Diyelim ki 5000 lira, 2000 lira para yatırdım ya. 2000 lira para yatırdım. Yatırdığım varlık boğa yaşasın. Piyasalar dönsün, yükselişe geçsin, boğalarını yaşasın. Ne olacak? 2000 liram 20.000 lira olacak. Ben yarın sabah saat 8'de kalkıp yine fabrikaya çalışmaya gideceğim. Ben sabah 8'de kalkıp 5'te yine çıkacağım. Haftada yine bir gün tatil yapacağım. 20 bin lira para kazandım, ne olacak? Hayatım değişmeyecek. Bugün buradaysam yine burada olacağım. Ama bu süreç uzun sürerse, her ay 2000 lira 2000 lira tasarruf yaparak yatırım yaparsam ve bu süreç 2 yıl sürerse işte o zaman benim hayatım kurtulabilir. Benim düşüncelerim bu kadar. Bunun gibi arkadaşlar içeriklere ulaşmak istiyorsanız beni sosyal medyadan takip etmeyi unutmayın. Bana destek olmak için de yorum atmayı, like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok yoruldum, çok konuştum. Sizleri seviyorum. Hepinize bol kazançlı günler.